Hey, hey, bakın burada ne var? Ha?
Lütfen bay... Ben zavallı bir çiftçiyim. Beni ne yapacaksınız? Benim bir ailem ve çocuklarım var. Lütfen gitmeme izin verin. Hayır hayır lütfen. Dostlarım var. Tam aradığınız türden. Size yerlerini söyleyebilirim.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet, isterseniz anlaşabiliriz.
Ah.
Lütfen gözüme dokunmayın. Görme kapasitem yüzde elli. Lütfen yapmayın.
Nefret ettiğim iki şey vardır. Yalan ve yalvarma. İşini bitir. Yedek parçalar ve bir haftalık